Şimdi demin dedim ya, teknik olarak yaşatmak ne demek? Şu an onu görüyoruz. Sentetik deri olan robotlar girecek çok yakında hayatımıza.
Alın işte.
Bunlar katı robotlar. Sentetik deri olan robotlar girecek.
Yani bize benzeyecekler.
Birebir. Şu an çıktı. Birebir Gökhan. Şimdi Elon Musk, Tesla'nın sahibi bir şirket kurdu. Neuralink.
Benden bir tane daha lazım.
Evet. Neuralink şirket kurdu. Diyor ki ben insan hafızasını aktaracağım diyor şeye, bilgisayara. Ve insana da istediğim hafızayı aktaracağım diyor. Şimdi robotu yaptı. Robot Gökhan'ı sentetik. Dışarıdan bakan bunu anlamaz. Çünkü sizin verileri yüklediğinde şu an onu hafızanızı yükleyemez ama dışarıdan birçok veriyi siz sizin verilerinizi sahte olarak, yani sahte derken konuşmalarınızı filan alır konuşur. Sizin televizyondaki iki günlük konuşmanızdan ona her şeyi konuştururlar. Gerçek mi değil mi anlayamazsın. Bak bundan sonra bununla karşılaşırsın.
O yüzden dedim bana ondan bir tane lazım.
Tabii şimdi teknik olarak yaşatmakta diyor ki ben diyor sana senin robotunu yapıyorum. Robot, ve ölümsüzleştiriyorum. Senin diyor tüm verilerini robota, yapay zekaya yüklüyorum. Senin gibi konuşuyor, senin gibi gülüyor, senin gibi yürüyor.
E bir taraftan da koronavirüs çıkıyor, oradan da götürüyor ama.
İşte evet şimdi işte robot robot ölmez.
O robot ölmez ama koronadan herhalde.
Ben diyor seni teknik olarak yaşıyorum. Kasan eskiyse değiştiririm diyor. Ama diyor bak diyor senin torunların.
Bunları yapanlar Allah'a şirk koşuyorlar aslında. Kimse o üst akıl.
Ya zaten şimdi buradaki şey şu, üst demeyelim. Bununla organize bir akıl ilk günden beri Allah bir şey ortaya koymuş, bunlar saptırmış. Ortaya koymuş, saptırmış. Bir dakika hocam. Mesela Elbe tabletleri var İdlib'de. dört bin yıl öncesine ait. Tevrat'tan da eski, İncil'den de eski bulundu. dört bin yıl öncesine ait. Orada Sodom, Gomorre, Lut kavminden bahsediyor, Hazreti Davud'dan bahsediyor filan. Yani Tevrat'tan önce Sodom, Gomorre, Lut kavmi, e demek ki bu var. Doğru mu? Var.
Hı hı.
Şimdi yaşadığımız sürece baktığımızda insanoğlu aynı eğilimde. Oraya girdiğinde tokatı yiyor şu an. Bu insanoğlu aynı eğilimde mi yoksa kendi halinde insanları bir organizasyon yaparaktan birileri oraya mı sürüyor? En çok seyircilerimiz sakın şaşırmasınlar. Nötr insan projeleri var. Burada da şunu diyecekler. Yakında filmleri de çekilir bunun, görürsünüz Türkiye'de. Çekenler bunu niye çektiğini bilmez. Para için yapar. Çocuk doğduğunda kadın mı, şey kız mı, oğlan mı bırak ad koymayın. Çocuk cinsiyetini kendi seçsin kampanyası başlatacaklar.
Kim seçecek cinsiyeti, çocuk mu?
Çocuk diyor büyüdüğünde kendini kadın hissediyorsa kadın, erkek hissediyorsa erkek olsun.
Çocuk büyüdüğünde cinsiyetini seçsin.
Zaten şu anda onu yapanlar var.
Şu an kamp evet kampanyayı başlatıyorlar. İnsan fıtratı aile üstüne oynuyor. Aile istemiyorum diyor birey. Çünkü Türk toplumunda böyle bir yardımlaşma, sadaka, köylüsü, akrabası, mahallelisi, hısımlısı varken çözülmez. Tek Türkiye anında biz oluruz. Türkiye tek yürek oluruz değil mi?
Hı hı.
Kurtuluş Savaşı'mızda olduğu gibi. Ama Eğer bireyselleşirse toplum olamayız. Şu an bireyselliği ve artırılmış gerçeklik dediği, hocam ne demek istediği bana sahte cennetler diye bir ibare var değil mi? Artırılmış gerçeklikleri eve kapan, tak beynine, istediğin yere git diyor. Birebir ben sana yaşatıyorum diyor. Aslında oturuyorsun aynı yerde. Dolayısıyla başka bir...
Yani az evvelki şöyle anlattınız ya, Allah bir şeyi vermiş, göstermiş, bunlar saptırmış.
Ha. Evet.
Allah göstermiş, vermiş, bunlar saptırmış.
Evet.
Sanal gerçeklik evet, düşündüğümüzde bizim ahiret inancımızı bir şekilde bize yani prova ettiriyor sanki.
Sahte cennet. Evet.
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 Ne yapacağız peki? Yani hani Türkiye tek yürek diyoruz, bir de biz Müslüman bir toplumuz. Ne yapacağız Serkan?
Şimdi Gökhan Bey, öncelikle şöyle. Bunlar e, bu tür e, eğilimlerini yapacaklar. Bunu durdurmak mümkün değil. Zaten şunu da söyleyeyim, yani hani ne dedi? iki yüz yıl uzatacak ömrü bilmem ne. E, öm, e, ölüm muhakkak olur. İstediği kadar uzatsın. Ancak şunu da söyleyeyim. Bir insanın insan olması, yani bir nasıl ki hani dedik ya bütün dünya bir araya gelse bir e, insanı ölümden kurtaramaz. Bütün dünya yine bir araya gelse bir insanı, yani şu anki bizim iki anne babadan olan bir insanı başka bir şekilde dünyaya getiremez. Yani bu şekilde getiremez. İstediği kadar teknoloji kullansın, istediği kadar bilmem ne yapsın.
Ruh üflenmedikten sonra
Bu mükemmelliğinde, bu mükemmellikte getiremez. İlla ki bazı eksikleri ve şeyi olacak.
Ruh var, ruh faktörü
Evet.
ruh, yani ruhu
var.
Ruh var.
Bir
tekrarlayamaz.
Tabii yani o, o faktörde Gökhan Bey.
hücreyi, bir hücreyi daha oluşturamadılar.
Tabii yani onu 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 yapamaz yani.
Bir hücre yok. Bilim, bilim dünyası bir hücre bulamadı.
İlla ki bir eksik tarafı olur. İstediği kadar Gökhan'ın Gökhan'ın taklidini yapsın.
Bir hücre oluşturamadı.
İstese dünyanın bütün bilimi, teknolojisi gelsin, senin kadar mükemmelini yeryüzüne getiremez.
Estağfurullah.
Yok yani kim olursa olsun, ben de olsam hepimiz.
<laughs> Güzeldi bu. Bu güzel.
Yani biz çünkü doğalız.
Gökhan Bey mükemmeldir de. E,
Estağfurullah.
Gökhan Bey, yani doğal insan böyledir.
<laughs> Yok efendim.
Bunun gibisini getiremez. İlla ki çok eksik tarafı olur. Çünkü kul yapısıyla Allah'ın yapısının farkı bu. İkincisi şimdi e, insanların nesillerden bahsetti e, Abdullah Bey. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in mucize diyoruz ya aslında. Mucizeliği burada ortaya çıkıyor. Nasıl ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Her çağa hitap etmesi. Her çağdaki insanın, her konumdaki insanın kendine göre anlaması. Peki ayetin anlamı bunu buna kabil mi? Buna da kabil.
Ne mesela yani kastettiğin ne? Bu nesillerle ilgili ne var Kur'an-ı Kerim'de?
Nes nesillerle ilgili nesillerin değiştirilmesi konusu var ya.
bin dört yüz yıl önceki bir insan burada işte insanlar zina yapacaklar, çocuğun babasının kim olduğu belli olmaz falan filan diye algılarken günümüzde birisinin bu ayetin manası aslında genetiğiyle oynanacak, başka kromozomlar işte onun şeyine karıştırılacak demesi bu manayı da kaldırıyor. Her ikisini de ayet şey yapıyor.
Şimdi Abdullah Bey'in söylediği şey yani çocuk doğduğunda büyüsün cinsiyetine kendisi karar versin ya. Yani
Şimdi işte bunu Kur'an yasaklıyor.
Şimdi
Günahtır diyor. Bunlar zulmedecekler diyor.
şimdi bu tabii şimdi bakın şöyle bir dakika hocam bir şey söyleyeyim.
Evet.
Allah yeryüzünde yarattı. İnsan yaratamaz. Üretir. Keşfeder. Var olanı keşfediyoruz. Var olanları bir araya getirip ne yapıyoruz?
Evet.
İcat yapıyoruz. Dolayısıyla Allah'ın yarattığını ilk başlangıçtakinin o Hazreti Adem'in karşısında izinde giderek her şeyi ters yüz edip onunla savaşıyorlar. Yani şimdi ne dedik? Dijital dünya kurgusunun ekonomik yönü, kullanım kolaylığı, sosyal hayatın içi bunların dışında gerçek nihai hedefte levh-i mahfuz gibi her şeyi kayıt altına alıp yapay zeka tarafından kendisinin kontrol etmek istemesi. Kurgu bu. Onun için entegre.
işte kontrol edecekler de ne olacak? Onlar da bir kulsa, bir Allah tarafından yaratılmış kulsa bizim gibi.
Hayır şimdi ş- hayır.
Onların da bir ömrü var bir yere kadar. Ne olacak?
Tamam da tamam şimdi tamam da bak Gökhan.
Ne yapacaklar?
Şeytan kıyamete kadar izin aldı mı? Aldı. İşte o da onlara çalışıyor. <laughs> Yani öyle bak olaya sen.
Şimdi Gökhan Bey, Levh-i Mahfuz dedi, bakın Levh-i Mahfuz,
Bu kadar da açık aslında. Şeytana çalışanlar.
Açık ya. Tabii.
Levh-i Mahfuz bir kayıt sistemidir. Yani insanoğlunun ve yeryüzünde, kainatta olan her şeyi kaydeden bir kamera gibidir. Şimdi bakın kayıtlar vardır. Kayıt nedir? Yani Allah'ın kayıtları vardır. Bunlar nedir? Bir, yeryüzü. Nerede bir iş yaparsan, şu anda biz burada oturduk. Bu yeryüzü, oturduğumuz mekan var ya, bizi kaydediyor. Her şey bir kayıt.
Yok biz zaten yani bu kameralar onun için var.
Evet, bir kayıt var. Tamam mı? Bu bir. İkincisi, hava zerrecikleri var ya, hani atomlar ve içindeki çekirdek. O da kayıt yapıyor. Bakın kayıt yapıyor. Şimdi insanlar ne yapıyor? O teknolojiyle, o çalışmayla o kayıtlara ulaşmadır aslında yaptıkları. Yoksa o yapılan kayıt da Allah'ın iradesiyledir. Yani e, iradesi dışında değildir. Ama bunun bir sınırı var. Sınırsız bilgi, sınırsız bir kayıt, sınırsız bir e, teknoloji olamaz. Kulun teknolojisinin, kulun bilgisinin illaki bir sınırda durur. O sınırı geçemez. Yani Allah kainatı yaratırken insanlar için mesela ne dedi? Dedi ki işte göze bir lens takacak, uzağa görecek. Belli bir sınırda uzağa görecek. Sınırsız bir görme olmaz.
Kulağa bir alet takacaklar, uzağa duyacak veya yakın duyacak.
Her şeyin bir sınırı var.
Evet, illaki gene bir sınır olacak.
U, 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 uyduyla uzağı da görüyorlar hocam.
İstediği kadar uzağa görsün, gene bir sınırı olur. Sınırsız görme olmaz, ben size söyleyeyim. O sınırsızlık sıfatı Gökhan Bey Allah'a aittir.
Şimdi yine
Kul asla sınırsız olmaz. İllaki bir sınırı olur.
Zamansızlık ve sınırsızlık Cenab-ı Hakk'a aittir.
Ya burada şimdi zaten kıyaslamayı Allah'a göre değil, insana göre yapmak gerekiyor.
Mevlam neylerse güzel eyler. Fakat ben size bakın hepsini çürütecek bir şey söyleyeyim.
Evet.
buyurun.
E, kainattaki e, yıldız sayısı dört buçuk trilyon.
Yok hocam öyle bir şey. iki trilyon galaksi var.
Ama NASA söyleyince inanıyorsun da ben söyleyince niye
Ya bunların hepsi yorumdur bence ya.
Ya ha peki o
inanmıyorsun?
Bence iki trilyon da yorumdur, dört
NASA, yani bakın
evet.
trilyon da yorumdur.
biz onlardan aldığımız verilerle biliyoruz ki ne insan ömrü ne binlerce ışık yılı tespit edilebilen boşluğu gitmeye elverişli değil. O halde dönelim evimize, ülkemize, tek yürek
Evet.
İşte bakın
olalım
Evet.
Türkiye tek yürek.
Türkiye'de.
Biz kendimize dönelim.
Bakın demin dendi ki işte e, siz bir yakınınızda bir şey konuşun telefonda, onunla ilgili reklam size gelir. Ben çok ünlü bir tekstil mağazasının önünden geçiyorum Moda'da. Daha önce de orada başka bir mağazasında ceket bakmıştım. Tak cep telefonuma mesaj. Lacivert blazer ceket şu beden, bedenimi yazıyor. Filan moda mağazamızda indirime girmiştir. Hemen anladım. Bakın burada bir pizzacının şeyi var. Pizzacıya sipariş veren bir vatandaş var. Ben bu e, video, kısa videoyu Twitter'da baş sayfaya koydum.
Hayır, doğru çevirdiniz. Eskiden Gordon Pizza'ydı. Google satın alınca adı değişti.
E, tamam o zaman sipariş verebilir miyim?
Tabii ki. Her zamankinden mi istiyorsunuz?
Ne sipariş vereceğimi biliyor musunuz?
Son yirmi aramanızdan büyük boy pastırmalı sucuklu pizza ve litrelik gazoz sipariş ettiğinizi görebiliyorum.
Harika. Aynısından sipariş vermek istiyorum.
Üzgünüm ama size pastırmalı sucuklu pizza yerine vejetaryen pizza gönderebilirim.
Vejetaryen pizza mı? Ne alakası var? Ben pastırmalı sucuklu pizza istiyorum.
Ama gördüğüm kadarıyla kolesterolünüz çok yüksek.
Kolesterolüm mü? Nereden biliyorsunuz?
Şirketimiz dünyadaki en büyük veri tabanına sahip. Tüm tıbbi tahlil kayıtlarınıza erişebiliyoruz.
İşte bu kastedilen aslında konuştuğumuz.
Evet, evet.
Daha ilaç, kredi kartı harcaması,
Hayır, şimdi koronaya geleceğim.
Tabii.
Bakın koronavirüsünü de bir şekilde yani sordum az evvel ama hani Yüce Rab'dan gelen midir yoksa insan eliyle yapılan, yaratılan, yaratılan demeyelim, üretilen midir?
e, şimdi bir şeyleri kontrol ediyorlar. Onu anlatacaktım ben de. Bakınız, şu bir şeyleri bilmeleri bizi tamamen kontrol altına almalarına imkan vermesin diye devletimiz kişisel verileri koruma kanununu çıkarttı. Çok ciddi de yaptırımları var. Batı'da da bunlar uygulanıyor. O halde biz benim başından beri feryat ettiğim gibi adeta haklarımızı öğreneceğiz, bilinçleneceğiz ve tek yürek olacağız. Türkiye Tek Yürek programı.
Tek yürek işte o yüzden zaten biz bu ismi koyduk.
Ancak burada Burada en önemli eksiği benim ülkemin mükemmel bir kanunu var. Bunu başka bir programda önemli kısımlarını izin verirseniz aktarırız.
Tabii ki, tabii ki.
En önemli kısmı şu. Bizim ülkemizde tazminat müessesesi işlemiyor. Oysa Türkiye sekiz temel evrensel tüketici hakkına imza atmış Birleşmiş Milletler'le beraber. Tazmin hakkı sekiz temel haktan biridir. Tazmin edilmiyoruz. Benim cep telefonuma yetmiş lira fazla fatura geldi. Mücadele ettim. altmış sekiz buçuk lira. Kazandım. O kadar mesai harcadım. O kadar e, zamanımı, emeğimi, aklımı verdim. Gittim geldim. Şimdi karar geldi. O kararı alıp adliyeye gideceğim. Yol masrafı yapacağım. Mesai harcayacağım. İcra müdürlüğüne para yatıracağım. Bunu tahsil edin diye. Ve onlar tahsil ettiği zaman gideceğim altmış sekiz lira elli kuruşu geri alacağım. Oysa bir fındık kremasından ötürü çocuğunun obez olduğunu iddia eden Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı bir hanım mahkemede hakime dedi ki bakın etiketinde sağlıklı yazdığı için çocuğuma ben bunu yedirdim. üç milyon dolar tazminatı hükmetti mahkeme.
Yani işte biz bize dönerken hakkımızdan, hukukumuzdan da bir şekilde feragat etmeyeceğiz.
Şimdi bir daha yapabilirler mi? Size de size de yansıtmıştır bir altmış sekiz buçuk lira, hiç kuşkunuz evet. olmasın. seksen küsür milyon cep telefonu abonesi, altmış milyon internet abonesi, on milyon uydu televizyon hizmeti, on milyon sabit telefon aboneleri, yüz altmış milyon aboneye onar lira ortalama, bana yetmiş lira, size beş lira, ona üç lira. Hanginiz uğraşırsınız benim gibi?
Tabii.
Şimdi son birkaç dakikam toparlayacağım. Buraya kadar da yordum sizi ama şunu söylemekti bizim amacımız bu akşam açıkçası. Ki hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz aynı şeyi tekrarladınız. Türkiye tek yürek olduğunda bunların üstesinden geleceğiz. İşte korona biri tarafından üretilen mi yoksa Yüce Rabbim verdiği bir ceza mı, bir kavime ya da bir insanoğlunun tümüne.